Dünyada hızla büyüyen ve gelişen firmalardan biri olmak, kaliteli ve eksiksiz verdiğiniz hizmeti daha geniş kitlelere ulaştırmak, nesiller boyu devam etmesini istediğiniz şirketinizin temellerini daha sağlam atmak, faaliyet gösterdiğiniz alanda liderliğe el atmak, mükemmel bir stratejiyle kısa sürede uzun süreli üstünlükler sağlamak ve bütün bunları başarmanın sadece bir telefonla programımıza başvurmak kadar kolay olduğunu biliyor muydunuz?
Şu anki durağımız Cacalar İnşaat.
İş Dünyasından Haberler programında söz merkezde efendim.
İş dünyasına yeni bir ses getiren, sektörleri aydınlatacak yeni bir ışık tutan İş Dünyasından Haberler adlı programımız Nihat Tanrıkkulu ve Cengiz Erdem önderliğinde farklı sunumlar, farklı yorumlar, değişik bakış açıları ve sürpriz konuk sunucularla her pazar saat 10-12 arası El Cezire Türk Televizyonu'nda izleyiciyle buluşuyor. İş dünyasını canlandırmak adına atılan bu yeni ve büyük adımı amacına ulaştırmak doğrultusunda daha çok kitleye hitap edebilmesi adına her pazar Kanal 9'da yayınlanacak olan program, Türkiye'de ve dünyada sizin sesiniz olarak yankı buluyor. Ayrıca internet ortamında bütün gün görüntülerinize yer vererek reklamınızı sanal alemde de layıkıyla yerine getirecek olan geniş bir izleyici kitlesine sahip internet televizyonu NTK TV'de size özel hizmet vermekten onur duyuyoruz.
Evet sevgili İş Dünyasından izleyicilerimiz, bugün yine Ali Beyköy'deyiz. Hem Işık İnşaat hem Akdoğu Sanayici ve İş Adamları Dernek Başkanı sevgili Mehmet Işık Bey ile beraberiz. O da Ali Beyköy'de hizmet veriyor. Sevgili başkanım, sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Işık. Erzurum doğumluyum. 30 yıla yakın İstanbul'da metropol olan bir şehirde yaşıyorum. Şimdi biz Akdoğu Derneği olarak 2006 Eylül 26'sında kurduk bu derneğimizi. İstanbul'a göç etmiş Doğu'nun her yöresinden, her bölgesinden. Çünkü biliyorsunuz Doğu ve Güneydoğu, Batı ve Kuzeydoğu olmadığı için bizimki Akdoğu, yani Aktif Doğu Anadolu İş Adamları Derneği adı altında metropol olan bir şehirde buluşan arkadaşlarımızla biz bir araya geldik. Böyle bir derneğin oluşmasına ihtiyaç duyduk. Çünkü biliyorsunuz ki insanoğlu doğduğu yere vefa, doyduğu yere de sadakatla bakması gerekir. Biz de bu anlayışla yola çıktık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Mehmet Bey, şimdi Işık İnşaat'a gidiyoruz ve Işık İnşaat'ı tanıyacağız inşallah.
Evet, İş Dünyasından Haberler programında devam ediyoruz ve Işık İnşaat'tayız. Kaç yıldan beri Işık İnşaat var?
Işık İnşaat yaklaşık 20 yıldan, tabii geçmişi de vardır ama şirketleşme olayında 20 yıllık bir mazisi var Işık İnşaat'ın.
Sevgili başkanım, bugüne kadar kaç aileye ev sahibi ettiniz?
İnan ki çok ailemiz var. Sayısı biliyorsunuz ki ancak onu rakamlarla tespit edip söylemek. Yani binlerce insanlar elhamdülillah ev sahibi olmuştur. Bugün o insanların 1998 depreminde sabahleyin kalktığında bir Işık İnşaat'ın sahibi olarak Mehmet Işık ilk önce evimden ayrılırken daireyi sattığım insanların evlerine gidip onları ziyaret etmemdir.
Başkanım, şu an izleyicilerimiz inşaat alma, ev almak isterse, şu an yeni inşaatınız var mı? Temelden satışınız var mı? Hazır daireleriniz var mı?
Ama gençler yeni yuva kuruyorsa onlara farklı bir imkanlar sağlıyorum. Gençler de yaşlılarını bir yerde rahat etmek noktasında bize başvurdukları zaman anne babamızı, çünkü cennet annelerin ayaklarının altındadır. Biz onu biliyoruz ve ondan dolayı da o anne ve babalarımıza da farklı imkanlar sunuyoruz. Herkese kolaylık sağlıyoruz. Çünkü
İş Dünyasından Haberler programı ve Kanal 9 El Cezire Türk izleyicilerine daire alırken son kez neler söylemek istersin, nelere dikkat etsinler?
inşaatın muhakkak ve muhakkak iskanı olmalı. Çünkü eğer bu olmadığı takdirde normal bir arsanın üzerinde inşa edilmiş 10 daireden orada arsadan hisse sahibi olmuş olursunuz.
Sevgili başkanım, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Efendim, iyi günler diliyoruz.
Dünyada hızla büyüyen ve gelişen firmalardan biri olmak, kaliteli ve eksiksiz verdiğiniz hizmeti daha geniş kitlelere ulaştırmak, nesiller boyu devam etmesini istediğiniz şirketinizin temellerini daha sağlam atmak, faaliyet gösterdiğiniz alanda liderliğe el atmak, mükemmel bir stratejiyle kısa sürede uzun süreli üstünlükler sağlamak ve bütün bunları başarmanın sadece bir telefonla programımıza başvurmak kadar kolay olduğunu biliyor muydunuz?
Şu anki durağımız Cacalar İnşaat.
İş Dünyasından Haberler programında söz merkezde efendim.
İş dünyasına yeni bir ses getiren, sektörleri aydınlatacak yeni bir ışık tutan İş Dünyasından Haberler adlı programımız Nihat Tanrıkkulu ve Cengiz Erdem önderliğinde farklı sunumlar, farklı yorumlar, değişik bakış açıları ve sürpriz konuk sunucularla her pazar saat 10-12 arası El Cezire Türk Televizyonu'nda izleyiciyle buluşuyor. İş dünyasını canlandırmak adına atılan bu yeni ve büyük adımı amacına ulaştırmak doğrultusunda daha çok kitleye hitap edebilmesi adına her pazar Kanal 9'da yayınlanacak olan program, Türkiye'de ve dünyada sizin sesiniz olarak yankı buluyor. Ayrıca internet ortamında bütün gün görüntülerinize yer vererek reklamınızı sanal alemde de layıkıyla yerine getirecek olan geniş bir izleyici kitlesine sahip internet televizyonu NTK TV'de size özel hizmet vermekten onur duyuyoruz.